Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir içerikte daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar G T X bin altı yüz elli hakkında konuşacağız, tartışacağız. Ee, bu ekran kartı günümüzde alınır mı? Alınırsa hangi alanlarda kullanılabilir? Almak mantıklı mı tarzı soruların yanıtını tek bir videoda arkadaşlar sizlere vereceğiz. Ee, çok fazla uzatmadan hızlıca giriş yapalım. Ee, G T X bin altı yüz elli hakkında öncelikle sizlere performans ve kullanım amacından bahsedeceğim. Daha sonra fiyat performans oranından bahsedeceğim. Geleceğe yönelik düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Diğer alternatif ekran kartları konusunda konuşacağız. Ayrıca de mevcut sisteme uyumluluk konusunda kısa bir konuşup hızlıca videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Şimdi G T X bin altı yüz elli dediğimiz ekran kartı dört gigabayt G D D R beş P C I Express üç sıfır bir ekran kartı. Bakıldığı zaman beş yıllık bir ekran kartı arkadaşlar. iki bin on dokuz yılında çıkmış olan bir ekran kartı ve bellek boyutu az önce de dediğim gibi dört gigabayt. Şöyle söyleyebilirim. Şu anda günümüzde bazı oyunlara sekiz gigabayt bile az gelmeye başladı. Yetersiz gelmeye başladı. Yani bunun bilincinde olmamız gerekiyor bu ekran kartını eğer almak istiyorsak. Performans ve kullanım amacına geldiğimiz zaman oyun konusunda G T X bin altı yüz elli bin seksen p çözünürlükte çoğu modern oyunda orta veya düşük ayarda hemen hemen akıcı bir şekilde oynatabilir. Ancak yüksek grafik ayarları veya iki K çözünürlükteki oyunları açmakta zorluk çekecektir arkadaşlar. Bunun için daha yüksek ekran kartlarına yönelmekte fayda var. Onun dışında günlük kullanım, internet gezintisi, video izleme, ofis işleri gibi günlük işleri yapmak için fazlasıyla yeterli olduğunu söyleyebilirim. Profesyonel kullanım açısından bakıldığı zaman, yani video düzenleme, üç boyutlu modelleme gibi yoğun G P U isteyen işlerde yeterli performansı vermeyebilir. Bu tür işlerde daha güçlü bir ekran kartına ihtiyacınız olacaktır. Yani bin altı yüz elli tamamen tercihiniz olmamalı. Fiyat performans oranına bakıldığı zaman yeni çıkan ekran kartları ile kıyasla G T X bin altı yüz ellinin fiyat performans oranı değişebilir sıfır piyasasında. Ee, aynı fiyat aralığında daha iyi performans sunan ekran kartları bulabilirsiniz veya işte az daha biraz daha bütçe ekleyip biraz daha bütçe ekleyip çok daha iyi ekran kartları alabilirsiniz bin altı yüz elli dışında. Ekranda da görmüş olduğunuz üzere Akakçe'de bin altı yüz elli diye arattığımız zaman en düşük fiyata bakıldığı zaman burada dört bin sekiz yüz beş bin lira gibi bir fiyat aralığında olduğunu görüyoruz arkadaşlar sıfır modellerinin. Fakat e, ikinci el modellere bakıldığı zaman burada üç bin liraya bulabiliyoruz, sorunsuz demiş. E, hatta biraz daha bakıldığı zaman iki bin beş yüz liraya bile bulabiliyoruz. Yani aslında ikinci elde çok daha fiyat performans olabilir. Özellikle ikinci el bir sistem topluyorsanız ve böyle düşük bir sistem topluyorsanız, yani dört gigabayt bir ekran kartı almak istiyorsanız bin altı yüz elli aslında tercih edilebilir. Ve bin altı yüz ellinin şu anda oynatacağı oyun sayısı da gayet yeterlidir. Yani zaten şu anda Valorant, C S G O, League of Legends gibi oyunları geçtim. Yani belki orta ayarlarda veya düşük ayarlarda God of War gibi oyunları belki oynayabilirsiniz. G T A'yı zaten akıcı bir şekilde oynayabilirsiniz, G T A beşi. Ee, bu tarz oyunlar aslında oynanabilir bu ekran kartı ile eğer gerçekten çok fazla profesyonelle kaçmıyorsanız, yani yapacağınız işler belliyse tercih edilebilir bir ekran kartı olduğunu burada söyleyebilirim. İkinci el tarafında çok daha fiyat performans olacaktır. Bu arada arkadaşlar videoyu şu dakikaya kadar izlediyseniz sizlerden ricam videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz sonuç olarak burada. Güzel videolarımız var. Diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz eğer ilginizi çektiyse.
Çok fazla uzatmadan devam edelim. Şimdi G T X bin altı yüz elli hakkında geleceğe yönelik düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Zaten bin altı yüz elli eski bir model olduğu için e, gelecekteki oyunlar ve yazılımlar için e, yetersiz kalabilir arkadaşlar. Uzun vadede tercih edilecekse eğer bu kart, daha e, güncel kartlara yönelmenizi tavsiye ederim. Daha mantıklı olabilir. Dediğim gibi zaten kendisi şu anda eski bir kart. Uzun vadede yönelik e, kullanmayı düşünüyorsanız, kullanmaktan kastım e, uzun vadede yeni çıkacak olan oyunları ve yazılımları kullanacaksanız kesinlikle daha farklı bir karta yönelmenizi burada sizlere tavsiye ederim. Onun dışında diğer alternatiflere bakıldığı zaman bin altı yüz ellinin bir tık üstü olan bin altı yüz altmış Super belki tercih edilebilir. Biraz daha e, pahalı olabilir ancak performans aç-, açısından çok büyük bir artış sunacağını burada sözle-, söyleyebilirim. Çünkü bin altı yüz altmış Super hem bellek bakımından hem teknolojik özellikler bakımından bir tık daha e, üst model bir kart. E, yani daha fazla bir performans verecektir kesinlikle. Bir tık daha bütçeyi aşıp e, hani özellikle geleceğe yönelik planlarınız, düşünceleriniz varsa, gelecekte çıkan oyunları veya yazılımları kullanacaksanız üç bin elli düşünebilirsiniz. Bir tık daha e, kesinlikle bütçe artışı olacaktır. Belki yarı yarıya bir bütçe artışı olabilir. Söylemekte fazla fayda var. Veyahut da diğer a, Nvidia değil de A M D ekran kartı alternatif modellere de bakılmasında fayda var. A M D'nin R X beş bin veya altı bin serisi kartlar da, e, fiyatına göre değerlendirilebilir. Onlarla ilgili de yine video gelecektir. Takipte kalın. Mevcut sistemle uyumluluk konusu da burada çok önemli. Sisteminizin güç kaynağı, işlemci, ekran kartı gibi bileşenlere uyumlu ve yeterli olduğundan emin olmanız gerekiyor. Yani minimum Ryzen beş bin altı yüz ya da Ryzen beş iki bin altı yüz gibi bir işlemciniz ya da onun denginde, Intel tarafında bilmiyorum hangi işlemciyle kafa kafaya gidiyorlar ama onun denginde bir işlemciniz varsa bin altı yüz elli tercih etmenizi tavsiye ederim. Onun altındaki işlemciler de darboğaz yapabilir çünkü. Son olarak da eğer bütçeniz kısıtlıysa ve çok yüksek grafik talebiniz yoksa G T X bin altı yüz elli hala iş görebilir. Ancak gelecekteki ihtiyaçlarınızı göz önünde bulundurarak daha güncel bir, e, kartı da değerlendirmek faydalı olabilir. E, bu videoluk benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.